Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Ben birkaç defa oynamıştım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İnşallah güzel bir video olur. İsmi Joy Cafe olsun arkadaşlar. Güzel bir isim olabilir belki. Hadi başlatalım. Arkadan kredi çekiyoruz arkadaşlar. 20.000 birim paradan başlatıyor bizi. Öyle gösterelim bakalım. Arkadaşlar bunu telefondan oynadığım için dilerseniz siz de oynayabilirsiniz. Ben hassasiyetini tam yapıyorum çünkü gerçekten çok kötü hassasiyeti. Bunu derhal düzeltmeleri gerek. Oyun içinde de bayağı bir bug var. Joy Cafe bizim kafemiz. Öncelikle şunu alalım. Etrafı temizleyelim.
Moment.
Later.
Şuraya atalım. Şimdi arkadaşlar birkaç tane şey almamız gerek. Arkadaşlar bilgisayarlar çalınıyor ve düzmesi gerçekten çok zor. Bilgisayarımızı açalım. Bilgisayarlar düzmesi çok zor olduğu için ben ilk olarak oyun konsolu, yani ne oyun konsolu, eskiden oynadığımız hani oynanan şöyle bir oyunlar var ya, ismini bilmiyorum tam olarak ben. Ama gayet güzel bir oyunlar. Bunlardan almak istiyorum arkadaşlar. Alalım. Paramızı fazla harcamadan. Hepsinden bir tane alsak yeterli herhalde. Arkadaşlar paramız kalmadı. Ona da hiçbir şey alamıyoruz arkadaşlar. Hemen şunları dizelim. Geldi. Hı. Şuraya koyduk bir tane. İçeriye hepsini alayım. Ondan sonra dizeyim. Yoksa hırsızlar götürebiliyor belki. Bazen. Tamamdır arkadaşlar, düzdüm. Şimdi dükkanımızı açabiliriz. Arkadaşlar burada bir günün sonlanması 20 dakika sürüyor. Yani bayağı uzun. O yüzden siz 10 dakika gibi izleyeceksiniz ama bir gün geçireceğim sadece ben. Şöyle düzdük, açtık dükkanımızı. 7 tane şeyimiz var. Şöyle koyayım. Alması biraz sıkıntı oluyor çünkü. Tam kapının önüne bırakıyorum ben bunu. Arkadaşlar hemen bakalım, 7 tane var içeride bizim oyun şeyimiz. Oyun makinesi, jetonlu oyun makinesiymiş bunlar. Bakalım. 2, 4, 6, 8. 8 tane oyun jetonlu oyun makinesi var arkadaşlar. Biz 7 tanesini aldık. Bir tane daha alırsak grubu tamamlıyoruz. Hemen şuradan bir tane alalım. Sıkıntı olmasın.
Bakalım, bu retro oyun makinesi çok güzel. Oyun makinesi kesinlikle bu retro oyun. Tamam. Ama şurada gördüğünüz gibi sol bilgisayarın sol üstünde 25,5 dereceymiş. Yani dükkanımız gerçekten sıcak. O yüzden birazcık bir klima aldık. Klimayı koyalım hemen şuraya. Nereye koysak? Şöyle koysak. Bu siyah değil mi diye. Neyse. Aldık. Koyalım hemen. Koymak. Bu nasıl çalışacak? Bilmiyorum. Arkadaşlar planımı oluşturdum ben. Burası oyun makinesi. Hatta bu kat oyun makinesi. Şu üstü de açacağız arkadaşlar. Orayı da PlayStation'la bilgisayar odaları yapacağım. Üst katı. Hemen bilgisayarımıza geçelim. Bakalım ne diyorlarmış. Makinesi çok güzel. Geçelim. Burası. Tamam, gayet güzel şeyler söylüyorlar. Dükkanımızın puanı gerçekten arttı. Skir veya kasa. Arkadaşlar şunlardan açalım. Bunun ikinci, yani İnternet Cafe Simulator'da ikincisinde gayet karlıydı ama bunda pek fazla işe yaradığı söylenemez. Şimdi ilk şeyimizde gayet karlı çıktık. İnşallah ikincisi de öyledir. En azından vermedi bile. Ah be. Hiçbir şekilde vermedi arkadaşlar. Bir de şunu açalım. 99'lukta. Gerçekten kötü şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bir de son olarak şu bıçak kasasını açalım. Ondan inşallah güzel bir şey çıksın ya. Hadi bir kere daha. En azından karşıladı. Son bir kez daha. Bir daha hiçbir şekilde kullanmayacağım arkadaşlar. İkincisinde gayet güzeldi de şimdi çok kötü. O yüzden hiçbir şekilde yapmıyorum. Şunları kiralayalım bir. Hırsız girmesin. Faturalarımız neredeymiş? Bunları alıyoruz. Tamam. Bunlar ne? Bitcoin şeyi. Tamam. Okey. Bu ne? Ha. Bunlar ikinci yer. Aldık.
Tamamdır. O yeni yerimizi de aldık arkadaşlar. Gayet güzel. Ama bunlara gerek yok. Bu ne? Faturaymış bura. Neyse çıkalım biraz arkadaşlar. E-postaya bakalım. Biz tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Geçmedim. Evet. Saat kaçmış bakalım. Saat 7'yi 5 geçiyor. Bir saat kaldı arkadaşlar kapanmaya. Hadi oynayın gidin. Daha gezeceğiz haritayı yani. İkinci oyununda Bitcoin'ci vardı. Burada da vardır herhalde. Burada ne satıyorlar? Aldım. Aa, buradaymış. Buradan almamız gerekiyormuş demek ki arkadaşlar. Hemen koyalım şuraya. Şuraya koysak yeter herhalde. Bunu da böyle koyduk arkadaşlar. Şimdi daha süren dolmadı mı abla sen ya? Bakalım. Saat 9'dan sonra yeni müşteri gelmez. Okey. Şimdi bakalım. Aa bak olmuş. Neyse geçer. Gayet güzel arkadaşlar. Bütün her şeyimiz gayet güzel gidiyor gelişimimiz arkadaşlar. Tamamdır. Hemen gidip kaydedelim bunu. Yattığımızda arkadaşlar kaydediyoruz. Ama dükkanı kapatmadık. Hemen gidip kaydedelim arkadaşlar. Eğer bu oyundan yatmadan çıkarsanız, ben birkaç defa yaşadım. Kaydetmiyor. Oyunu kaydetmiyor. Öyle bir sıkıntı var. Hemen yatalım. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Tamamdır. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atıp bir de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu gibi videoların devamı için yorumlara bekliyorum. Bir de like atarsanız çok mutlu edersiniz arkadaşlar beni. İyi günler, hoşçakalın. Bay bay.